Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar yepyeni videoda tekrardan karşınızdayım. Mübarekler video çekmeden önce hiç havlamazlardı. Videoya başladım ya. En başta susan başladı arkadaşlar. Bugün sizlere bir haberim var. Onunla ilgili bir video çekeceğim. Aslında videonun konusu o değildi de Carlos'u öne aldım arkadaşlar. Gelin bir yanıma. Şu Carlos'u bir göstereyim size. Benim aslan Carlos'um nerede benim aslan oğlum? Aslanları, kaplanları, sırtlanları yiyen, ayılarla boğuşan oğlum nerede benim oğlum? Ayı boğanım nerede? Bugün arkadaşlar malum yaz geldi. Hava sıcak. Hava sıcak olduğu için de arka tarafta Carlos'un orasına biraz güneş vuruyordu arkadaşlar. Şurayı da oraya çektim arkadaşlar, Efes'in yerinde. Artık bundan sonra Efes benimle kalıyor. Onda dayanamadım. Gene Efes'i yukarı aldım arkadaşlar. Şimdi köpekleri denemiştim de en çok Tyson'a benzeyen olarak, huy olarak Efes arkadaşlar. O yüzden Efes benimle kalıyor bundan sonra yukarıda. Onu da bahçeye indirmiyorum buraya, bağlamıyorum. O yüzden Şile orada. Orada da bir sıkıntımız var. Bugün zikke yaptıracağım arkadaşlar. Şimdi malum daha yapamadığım için Kehribar'ı buraya alacağım. Aa, buraya. Onun da biraz daha zincirini uzatacağım. Onu da oradan değiştirmem lazım. Şile'yle birbirine yetişiyorlar, kavga ediyorlar. Ne diyordum ben o zaman? Hızlı girdi, kafam karıştı arkadaşlar ya. Şimdi bugün Carlos'un tüylerini tımarlayacağım, tamam mı? Carlos'un tüylerini görüyorsunuz. Acayip uzadı. Çok kötü görünüyor hayvan. Onu bir tımarlamam gerekiyor ama ondan önce sizlere bir haberim vardı, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar yeni bir kanal açtım. Yeni kanaldan sizlere aktif bir şekilde video paylaşmaya başlayacağım. Oradan da hep sizlere böyle mesela bahçeden benimle düzenli videolar istiyorsunuz. Oradan da sürekli bahçede evlatlarla ilgilendiğimi, neler yaptığımı, evlatlarımın hallerini falan sizlere her gün video olarak paylaşacağım. Kanalımın ismi de çok yaratıcı. Bir ismi de öyle bir düşündüm, öyle bir düşündüm ki anlatamam size. Kanalımın ismi Köpek Çiftliği arkadaşlar. Doktor nasıl isim? Köpek Çiftliği güzel değil mi? Bence çok yaratıcı. Bir de bize olabilecek en güzel isim oydu. Bundan sonra o kanalımın da linki açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Oradan girip abone olursanız çok sevinirim. Abone olun. Zil butonuna da tıklayıp bildirimleri açın. Oradan düzenli bir şekilde attığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Hepinizi bekliyorum abi. Beni kırmayın bak. Oraya gelin. Pitbull ailesinin gücünü gösterin arkadaşlar. Orada daha video paylaşmadım herhalde. Orada da paylaşırım. En kısa zamanda paylaşım yapmaya başlayacağım. Ve biliyorsunuz en son bir çekiliş yapmıştık. Çekilişi de uzun süre oldu, açıklayamadım. Onu da nasip olursa çarşamba günü, haftaya çarşamba günü çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Şimdi benim Carlos'um nerede? Benim Carlos'um nerede? Oyun mu işte? Bak bunda bir oyunu değişik ha. Nasıl oynadığını ben daha çözemedim Carlos'un. Şimdi arkadaşlar onu bir tımarlayacağız ama gelin onu da göstereyim size. Evlatların hepsini tımarlamaya başladım. Bekle bir. Ya şu var ya şu. Şu arkadaşlar şunu size göstereyim. Efes ne oluyor Efes?
Bir bekle be. Kurban oldum. Az bir sakin ol, az bir sakin ol. Ya arkadaşlar biliyorsunuz bu yavrumuzun burada önünde çitler var, tamam mı? Ya buraya elini sıkıştırıyor. Ee, buraları kapayacağım. Hiç rahat durmuyor. Hiç hiçbir yerinde durayım yok. O da oraya tahta alacağım. Yarın orayı kapatmam lazım. Elini sokup duruyor oraya. Tamam kızım, hayır. Şımarma bakalım. Yine Carlos'u dışarı alalım da bir. Çünkü şimdi burada tımarlarsak bahçe batar arkadaşlar. Acayip batar yani. Carlos'um gidelim mi aşkım? Gidelim mi evladım? Bekle bakayım. Bekle benim aslan ayı boğanım. Hala Carlos'un ayıları boğduğuna inanmayanlar var. Gözünüzü seveyim. Lan lan. Oğlum ne yaptın öyle Carlos? Allah! Gelmiyor arkadaşlar. Fena çekiyor. Fena çekiyor. Tamam, sakin olun gençler. Sakin olun. Sakin olun. Geç Carlos'um, geç Carlos'um, geç. Geç aslan oğlum benim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi öyle bir güç var ki. Öyle bir güç var ki benden üç tanesini birden sürüyor. Öyle fena gücü var arkadaşlar. Carlos gel bakalım şuraya. Bekle. Bekle şimdi seni ben buraya bir bağlayayım. Onu burada tımarlayalım arkadaşlar. Bir ayıp olmamış lan. Gördünüz mü beni nasıl uçurdu? Fena güçlü, fena. Şimdi tarağını alayım. Bir de onlara özel bir tarak aldım. Aldığım şu. Ya şimdi diğerlerini aldım. Yok bir eldiven meldiven. Normal fırça hiç almıyor. Şimdi bunu iyi izleyin bak. Köpeğin tüylerini nasıl temizleyecek görün. Şimdi tabii hepsini videoda alamayacağım. Hepsini baştan almaya kalksak var ya, iki saatimiz sürer arkadaşlar. Şimdi bak. Bu böyle ince, tamam mı? İyi izleyin. Bak. Bak. Gelen tüyü görüyorsunuz mu? Bak. Tertemiz ediyor arkadaşlar. Tertemiz bak. Acayip tüy alıyor. Bunu da yeni keşfettim. Onca senedir köpek besliyorum da daha önce gerek duymamıştım, biliyor musunuz? Çünkü köpeklerim hep kısa tüylüydü ya. Son zamanlarda biraz çoban köpekleri, kangallar falan alınca e, yaz ayı da geldi. Almamız da gerekiyor o yüzden. Yoksa hayvanların tüyleri çok çirkin duruyor. Geçen gün de ayıyı tımarladım. Size yemin ediyorum üstündeki tüyden iki tane köpek çıkar da. Lan bunun bu derisindekiler ne arkadaşlar böyle? Biraz kabuk toplamış gibi. Bunu bilenler yoruma yazsın. Bu ne oluyor? Ben anlayamadım arkadaşlar. Bunun uyuzu geçmişti. Uyuz değil şu anda. Mantar mı diyeceğim? Vallahi anlayamadım. Şimdi uzun tüylü ya, belli de olmuyor. Şunu bir bilenler yazsın bakayım yoruma ya. Ne oluyor bu? Carlos'u iyi bir tımarlayayım da. Olmadı onu bir veterinere götüreyim. Veterinere bir arayayım, söyleyeyim. Tüylerin arasında böyle böyle şeyler var diye. Ona göre götüreyim de bir baktırayım arkadaşlar ya. Acayip kötü de durmuyor da. Ne olduğunu anlayamadım şimdi. Çünkü biliyorsunuz şey geçirdi. Uyuz geçirdi. Allah'a şükür uyuzu iyileşti de. Ya ister istemez oluyor arkadaşlar. Öyle bu aylarda köpekler mantar falan oluyor. Tavuk mavuk verirsek mantar yapıyor. Yani köpek beslemenin her türlü zorluğu var. Her şeyine dikkat etmen lazım. Şu uçan tüylere baksanıza.
Acayip alıyor. Vallahi ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Şimdi nasip olursa ee, birkaç gün sonra kafeslerin yapımına başlayacağım. Ufaktan ufaktan sıra sıra yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra isteğim de, ya şimdi köpekleri bahçeye salamıyorum. Malum dışarı çıkarmam gerekiyor. Bahçeye salabilmek istiyorum rahat rahat. Çünkü hava çok sıcak, dışarıda gezdirirken canım çıkıyor, emin olun bu sıcakta. Bahçede gölgede salabilsem iyi olacak. O da yavaştan kafesleri yapmaya başlayacağım. İlk planım arkadaşlar, ee, ön taraftaki köpeklerin hepsini arkaya alacağım. Bir marla kalacak, tamam mı? O yandaki telmel var ya, o teli bir düzelttireceğim. Ondan sonra araya bir kapı yaptıracağım. İlk bir önle arkanın bir bağlantısını keselim. İlk yapacağım o. İlk orası bir bitsin. Köpekleri arkaya koyup bağlarız zaten. O sıkıntıyı kafesi yapacağız da. İlk hani isteyebildiğim öne köpekleri rahat rahat salabileyim. Anladınız mı arkadaşlar? Köpekleri salamıyorum. Bir de biliyorsunuz video çekerken de hepsi bir arada havlıyorlar. Siz de o durumdan şikayetçisiniz, acayip ses geliyor diye. Öyle bir problem var. Onu da hemen yapmak istiyorum yani. Ee, ilk işim de dediğim gibi onu yapmak olacak. Birkaç gün sonra nasip olursa şu bahçenin ön tarafını ayarlayacağım. Ondan sonra rahat bir şekilde köpekleri öne salabileceğim. Tabii önde de yapmam gereken, dikkat etmem gereken şeyler var. Şuna bir bakın ya. Vallahi yemin ediyorum yastık çıkar arkadaşlar. Yemin ediyorum yastık çıkar. Acayip tüy döküyorlar. Öyle böyle değil. Havalar da şey oldu. Bakayım. Oğlum bunun burasındaki tüyler çok dökülük arkadaşlar ya. Baksanıza. Ya şimdi kürklü diye dikkat edemiyoruz da. Malum belli olmuyor işte. Kısa tüylü hayvanı ben o yüzden daha çok seviyorum. Ne varsa ortada belli oluyor. Bak şimdi burada tüy yok hayvanın. Herhalde bu uyuzlu yeriydi ya. Yeni yeni mi tüyleri çıkmaya başlamış? Ne yapmış acaba? Tam anlayamıyorum arkadaşlar. Ya ben de köpek beslediğim kendim de veteriner gibi oldum. Sürekli yeni bir hastalık keşfediyorum. Öyle böyle değil yani, anlatamam size. Şeyde Carlos'u da bayağıdır video çekmiyoruz. Ee, ben de dedim acaba Carlos'u bizim Hades'le Mades'le mi tanıştırırsak? Ya şimdi sokağa çıkacağım da hava çok sıcak. Carlos yanar arkadaşlar dışarıda. O yüzden sokağa da çıkarasım pek yok. Bahçede yapasım var. Hatta bugün de plan yaptık lan, dedik şu işlerimiz bittikten sonra şu bahçeye bir havuz mu yapsak? Hem köpekleri yüzdürürüz. Güzel olur biliyorsunuz, eski evde vardı zaten. Köpekleri falan sokuyordum. Hatta ayıya yüzme falan öğretmiştim arkadaşlar. Ee, öyle bir planım var. Eğer ki isterseniz siz de onlar da ilerleyen süreçte yaz gelmeden bir, yani yaz gelmeden demeyeyim de her şey maddiyata baktığı için her şeyin de fiyatı çok uçuk arkadaşlar. Yani Temmuz'a kadar öyle güzel bir havuz yapma planım var hayvanlara. Ya şimdi insanın gönlünden çok şey yapmak geliyor da, yoksa bana verseniz ben burayı köpekler için var ya efsane bir yer yaparım. Aklımda benim ne gibi projeleri var da her şey maddiyata baktığı için arkadaşlar bugün her şeyin fiyatı uçtu. Hani bir mama Ee, çok iyi bir mama değil yani. Orta bütçeli bir mama bile beş yüz lira şu an, emin olun. Yani kaç tane köpek besliyoruz burada. Günde nereden baksan bir buçuk çuval mama gidiyor. Onun haricinde ek besinler işte makarna olsun, tavuk olsun, ne bileyim sebzelerle karıştırıyorum, veriyorum. Ekmekle falan harmanlıyorum. Yani artık bir yandan yetişmeye çalışıyoruz. Çünkü her şey çok uçtu. Köpeklerin masrafları öyle bile değil. Geçen bir Efes'i götürdüm. Efes'i de eve aldıydım arkadaşlar. Lan baktım Efes kaşınıp duruyor. Bahçede de kaşınıyordu da hani normal kaşınıyor sandım ben. Bu kadar şey değildi biliyor musunuz? Dikkat etmemişim. Eve aldım bunu saat gece on iki. Uyuyacağım lan dedim, bir tane de köpek olsun. Aldım Efes'i yanıma, eve bir geldi, sürtündü mürtündü oynadı falan. Sonra bir baktım kendini kaşımaya başladı inatla. Kendini kaşıyor, kaşıyor, kaşıyor. Her dedim geçer. Ben yavaştan uyumaya başladım. Biliyorsunuz mu, uyumaya çalışıyor. Yok, hayvan kendini parçalıyor. Gece saat oldu on iki kırk beş falan. Aradım veterineri. Allah'tan bizim veteriner de nöbetçiymiş. Sonra veterinere dedim böyle böyle. Getir dedi, bakalım dedi. Sonra götürdüm arkadaşlar Efes'i. Gecenin biri olmuştu yani. E, alerji olmuş vücudu. Uyuz değil. Alerji olmuş ama neye alerjisi olduğunu bilmiyoruz yani. Alerjinin testini yapmak da zor. E, ona da bir iç dış tableti verdik. Alerji iğnesi yaptık. Şu anlık biraz daha azaldı Allah'a şükür. O da öyle bir hastalığa yakalandı yani. Ama şu an iyi. Ya ister istemez toplu köpek beslediğiniz zaman arkadaşlar böyle genelde biliyorsunuz uyuz, mantar gibi hastalıklar yayılıyor. Yayıldığı zaman da tüm köpeklere geçiyor. E şimdi bir ilaç almaya kalkıyorum. Onun fiyatı uçmuş. Bir veterinere götürüyoruz. Bir köpek nereden baksa bir gidişimizde üç yüz liralık oluyoruz yani. Burada her hayvanı benim götürmem, ilgilenmem gerekiyor. E ne oluyor bu şekilde? Kendimiz artık veteriner olup tedavi etmeye başlayacak duruma geldik yani ister istemez. Yani o da çok sıkıntı. O yüzden uğraşmak bayağı zor oluyor arkadaşlar. Ama tabii evladımız kendimizden kısıyoruz. Onlar nasıl iyi olacaksa hiçbir şekilde ihmal etmiyorum. Ben de götürüyorum. Şu an bir şey yok da işte Carlos'un şuraları herhalde yeni yeni iyileştiğinden öyle arkadaşlar. Tam çözemedim ya. Yeni iyileştiğinden öyle olduğunu düşünüyorum. Daha yeni yeni tüyler çıkıyor. Baksana hayvandan nasıl bir tüy çıktı Carlos'um sende. Hayvan var ya. İşte bunların tüy dökme dönemleri oluyor. Ya bunlar yaz tüyü şimdi çıkan. Fazla tüylerini atıyor baksana. Tüyler gitti, hayvanın kabalığı da gitti. Carlos biraz zayıflayıp mı ne yapıyor çözemedim ki ya. Yemeği de aynı, az da vermiyorum Carlos'a da. Herhalde tüylerden biraz kaba duruyordu. Tüylerden biraz kaba duruyordu arkadaşlar. Baksana da şuraya. Benim aslanım nerede benim oğlum?
Bu arada bak yeni kanala abone olmayı unutmayın. Oradan da size çekiliş yapacağım arkadaşlar. Oradan da Allah izin verirse, nasip olursa her gün düzenli bir şekilde video paylaşacağım. Arkadaşlar yaklaşık bir yarım saattir yapayım herhalde. Belim ağrıdı, öyle böyle değil. Hepsini alamadım da şuradaki tüylere baksanıza ya. Yemin ediyorum bir tane daha köpek çıkar arkadaşlar. Tam temizlenmedi. Bayağı bir yapmamız lazım. Belim çok ağrıdı. Onu da artık başka zaman devam ederim. Kabalıklarını aldım. Şu bacaklarının arkasında falan biraz kaldı. Bir de güneş vuruyor ya. Carlos da yandı arkadaşlar. Bir de geçen köpeklere şöyle bir kayış aldım. Buna basıyorsun geliyor ya. Instagram'a story attım. Ayıyı bununla gezdiriyor millet. <laughs> Abi sence iş olmuş mu demiş kangalı gezdirmek için. Vallahi güzel arkadaşlar. Çok kullanışlı. Ben rahat ettim. Tabii kırar mı kırar da rahat yani. Böyle basıyorsun geliyor. Diğerleri gibi kısa değil yani. Zor olmuyor, anladınız mı? Bak şimdi Carlos'u bununla bir gezdireyim. Carlos'um geç bak, gel şuraya gel. Ya ne yapıyorsun oğlum? Carlos dur oğlum. Heh. Elimi kestin elimi. Allah seni ne yapsın. Dur. Heh. Bunu koparabilir işte. Carlos fena basıyor şu an. Carlos yavaş yavaş oğlum yavaş. Bak şimdi buna basıyorum arkadaşlar. Bir dakika basamadım. Ama Carlos ağzına sıçtı şunun ha. Böyle uzuyor, gördünüz mü? Şu an kilitledim. Heh. Böyle arazide falan bunlar rahat gezdirebiliyorum. Zevkli oluyor. Gelin Carlos'u az dolaştıralım da rahatlasın biraz. Carlos gel. Carlos'um yavaş yavaş ipi altına alma gel. Bunu kısaltayım şöyle biraz. Şş, gel buraya. Bak onu yeme. Carlos gel şuraya. Gel. Hadi aslanım benim. Hadi oğlum benim. Carlos'u da arkadaşlar bir Hades'le iyi bir tanıştırmamız lazım ha. Carlos çünkü eskiyi unutun, şu anda daha özgüvenli. Bahçedeki ne kadar köpek varsa hepsine gider yapıyor. İlk geldi. Şimdi aslanlarla, kaplanlarla kavga etmiş, onları boğmuş bir hayvan olduğu için köpekleri pek sallamadı. Ama şimdi ister istemez köpekler de sürekli onu zorlayınca kafaya koyduğu şimdi pusada musada acayip saldırıyor. Öyle böyle değil. Carlos senin de gezesin varmış bu sıcakta ha. Oğlum şeye götüreyim mi arkadaşlar Carlos'u? Dereye. Dereye götüreyim onu, yüzdüreyim, salayım orada. Orada gezsin Carlos. Bak babacının yanından da ayrılmıyor benim aslanım. Hadi gel bir bahçeye gidelim gel. Gel köpeklerle tanışalım gel. Gel. Gel şimdi sıcak bura oğlum gel. Mesela böyle sıcak havalarda da arkadaşlar yerler sıcak oluyor. Hayvanların patileri yanıyor. Acayip sıcak bugün hava, öyle böyle değil. Carlos'u şimdi öne aldım, iyi oldu. Bir tane de böyle şey yapasım var. Ufak böyle kanal gibi oradan su aksın. Köpekler içine mişine girebilsin istiyorum hepsi. Böyle bir sistem yapmayı planlıyorum. İleride onu da yapacağım. Şu an var ya yanıyor, hayvanlar da yanıyor. Yine Allah'a şükür bahçe iyi, ağaçlı, baksanıza şuraya. Kocaman ağaçlar var Allah'tan. Köpekler rahat ediyor. Gel şuraya Carlos. Hayır. Şımarma oğlum. Şımarma. Heh. Aslanım benim çok akıllı. Gel. Gel benim aslanım. Aslanım benim. Gel bakalım. Yürüyüşünde bile bir aslanım var. Gel bir köpeklerle tanışalım bakalım gel. Gel bir Kehribar'ın yanına gidelim gel. Gel.
Gel. Evet. Seviyorsunuz mu bakalım Kafkas'ı? Kafkas'ı seviyorsunuz mu? Bak seviyoruz oğlum. Efes de iyi izliyor. Şu an arkadaşlar hemen saldırıyor. Carlos'u hiç sevmiyor. Efes hayırdır oğlum? Efes de babasının izinden gidiyor. Babasının izinden gidiyor benim aslan oğluma bak sen. Bak. Sakin ol. Gel. Gel Şila'nın yanına da gidelim. Şila da arkadaşlar köpeklerle hiç oynamayı bilmiyor. Dengede. Şila'ya gitsin. Bağlamayacağım. Gel. Şila'yla bir oynayın. Ha? Şila'yla bir oynayın. Şila bu senin arkadaşın bundan sonra, tamam mı? Tamam mı Şila'm? Sen de gelsene oğlum. Sen sevmedin mi Şila'yı? Gel. Gel. Oynayın Şila'yla. Yok bizim Carlos oynak köpeklere gelemiyor arkadaşlar. Oynaklara hiç gelemiyor vallahi. Gel. Susadın mı? O zaman susamış. Onu ben bağlayayım. Az zincir de orada unuttum. Durun bakayım. Dur bakalım oğlum. Dur bakalım aslanım. İç sen suyunu. İç Carlos. İç sen suyunu aslan oğlum. Benim oğlum çok akıllı benim oğlum. Onu ben dereye götüreceğim, şeye götüreceğim, yüzdüreceğim oğlum. Değil mi oğlum? Heh. Benim oğlum yüzmeyi çok seviyor. Hiç yüzdü mü hayatında acaba Carlos? Hiç yüzdün mü lan? Yüzmedin mi? Ya arkadaşlar çok akıllı ha. Baksana hiç yanımdan da ayrılmıyor. Carlos çok asil bir köpek. Ciddi söylüyorum, asil, akıllı bir köpek. Çünkü huyundan suyundan böyle baktın mı hayvanı anlarsın. Mesela az önce orada tımarlıyor ya. Hiç yaramazlık bile öyle bekliyor. Hiç yaramazlık bile yapmıyor. Bak şimdi yanıma geliyor direkt onu bağlayayım diye. Benim aslanım çok akıllı çünkü. Bir de oyun oynarken de şeyi yok, hayvanın şımarıklığı yok. Diğer köpekler gibi üstünüze falan atlamıyor. O konuda Carlos'un huyunu ben çok seviyorum arkadaşlar. Asil. Bir de yaşı da var tabii. Artık yaşı da oturduğu için ona göre davranıyor. Carlos'um çok asil değil mi oğlum? Baba bir binsin bakayım şöyle. De! Hadi oğlum. De! Çabuk Carlos. De! Kilomu vermeyeyim, hissetmeyin hemen. Vereyim mi azıcık? Bak bir dakika veriyorum tamamen. He, <laughs> olmadı oğlum. Baba ne yapıyorsun lan sen? Hey baba, bokunu çıkarma ha. Tamam mı? Oy. Dur hadi geçeyim dur. Dur. Efes tamam oğlum, sen de ne kıskançsın ya. Bir sakin ol, şu köpeğe bak. Köpekten yürüyemiyor, artistlik yapıyor yukarıda. Aşağı in de gel yap bakayım. He? Aşağı in de gel yap. Tanıştırayım mı Carlos'la seni? Oo, atar atar gidere gider, hiç affetmiyor vallahi. Her türlü şekil yapıyor arkadaşlar. Neyse bugün de evladı tımarlarken size göstereyim dedim nasıl yaptığımızı. Arkadaşlar tabii tek bak ya ama ben bıktım şu susamdan bıktım ya. Bak ya bak. Yuvanın yanını kırdı. O yetti kapıyı da kırmış şimdi. Ya kızım ne istiyorsun aşkım sen ne? Şuraya bak. Ya bir dur dur şuraya bak. Yanını yedi. Yuvanın yanı yok.
Şimdi sıra geldi kapıya. Kapı da gitmiş. Ya Allah götümü ısıdı lan. Ne yapıyorsun? Dur. Terbiyesiz kaptı vallahi arkadaşlar ya. Bu da şımardı mı tam şımarıyor ya. Köpek değil ki bizimkiler. Tek canavar canavar. Şuraya baksana. Bu da yuvasını yapacağım. Parçalarını oraya koydum, onları çakacağım. Hava sıcak diye hiç ellemedim. O kendi yandan hava almak istiyordu. Değil mi kızım? Havalandırma yapmış. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi yeni kanalıma da abone olmayı unutmayın. Köpek Çiftliği linki açıklama kısmında mevcut. Oradan da tıklarsanız abone olabilirsiniz. Hadi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.